Amirim, beni niye buraya getirdiniz? Ne yapacaksınız bana?
Anlat lan. Nereye götürdün Şener'i?
Dedim ya, Beykoz'a götürdüm.
Bak hala ya.
Bak hiç sabrım yok. Yemin ederim elimde kalırsın. Ne işler çeviriyorsunuz? Anlat hemen hadi. Nerede adam?
Amirim, beni bitirirler.
Kim bitirir kim? Neden korkuyorsun? Konuş.
Bak elimizdesin oğlum. Adam gibi anlatacaksın.
Şş, fidye istemişler. Senin de parmağın var mı lan bu işin içinde ha?
Fidyeyle alakam yok komiserim. Ben onlara adam buluyorum.
Oğlum kime kime? Onlar kim?
Kemalettin abiler işte. Turist, yaşlı, sarhoş. Kim varsa onu mekana götürüyorum.
Tezgah ne peki? Sarhoş edip şantaj yapıp para koparmak mı?
Evet abi. Bazılarını da soyup soğana çevirip bir köşeye atıyorlar. Onlar da gece ne oldu hatırlamıyorlar işte.
Nerede bu mekan? Hemen adresi veriyorsun. Hemen hemen hemen.
Anlat.